Merhaba, Aromatik Lezzetler kanalından üç iki bir poğaça tarifi. Malzemeler ve ölçüleri açıklama kısmında yer almaktadır. Arzu edenler oradan bakabilirler. iki su bardağı yoğurt, bir su bardağı sıvıyağ, hamur yoğurma kabına alınır ve karıştırılır. İçerisine üç paket kabartma tozu ilave edilir ve karıştırmaya devam edilir. Kabartma tozunun ilave edilmesiyle birlikte kabarmayı görüyorsunuz. Daha sonra dört buçuk su bardağı un ve bir tatlı kaşığı tuz karışıma ilave edilir ve yumuşak kulak memesi kıvamında bir hamur elde edinceye kadar güzelce yoğrulur. Yoğurdun içerisindeki su miktarı un miktarını etkileyecektir. O yüzden unu kontrollü bir şekilde ilave etmekte fayda var. Hamurun yumuşaklığını görüyorsunuz. Klasik poğaça hamuru ve hamurumuzu on dakika dinlendiriyoruz. Daha sonra dinlenen hamurumuzdan altmışar gramlık bezeler oluşturuyoruz. Sizler yapmak istediğiniz büyüklükte bezeler oluşturabilirsiniz. Ve bütün hamurumuzu bu şekilde bezelere ayırıyoruz. on sekiz tane beze çıktı benim hamurumdan. Ve daha sonra bezeleri açıyoruz ve içerisine istediğimiz iç harcından koyuyoruz. Peynir ve maydanoz kullandım ben ama farklı iç harçları da kullanılabilir. Daha sonra yeniden ortada birleştirerek kapatıyoruz ve yuvarlıyoruz. Bütün bezelere bu işlemi yapıyoruz. Mayasız bir poğaça, o yüzden kısa zamanda yapılabiliyor. Pratik ve lezzeti de güzel, tavsiye ederim. Bütün poğaçalarımız bu şekilde kapatıldıktan sonra iki yemek kaşığı pekmezin içerisine bir çay bardağı su ilave ederek açıyoruz ve daha sonra poğaçalarımızı önce pekmezli suya, daha sonra da galeta ununa batırarak fırın tepsisine yerleştiriyoruz.
Poğaçalarımız hazır. yüz seksen derece önceden ısıtılmış fırına gönderiyoruz. Poğaçalarımız pişti. Hem görüntüsü hem de lezzeti çok güzel oldu. Bu güzel poğaçaları deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalıma abone değilseniz abone olmayı lütfen unutmayınız. Bir sonraki tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın.